Çocuklar, ikizlerin kuşları geldi. Çok tatlılar.
Ama ben kuyruğumu elledim.
Kuyruğunu mu elledin? Kuşlarımızın ismi yok çocuklar ya. Ne koysak acaba kuşlara?
Şey koyalım. Aa.
Evet, onlara bir isim bulalım çocuklar, tamam mı?
İşte
Ne koysak acaba?
şey koyalım.
İki tane, biri mavi, bir- birisi de mor mu? Eflatun galiba. Evet, çok güzel. Gel Yusuf, gel bakalım bir yakından çekelim kuşlarımızı.
Anne bak. Elime bak.
Ama bunlar çok tatlı çocuklar. Biri Yusuf'un, biri de Muhammed'in kuşu değil mi?
Bak. Bak. Bunu da çocuk koyayım. Çocuk yap.
Şimdi kuşlarımıza bir isim bulmamız lazım, tamam mı? Yusuf. Şimdi bak, bu kuş kimin? Bu kavgacı kuş. Bir tanesi çok kavgacı. Elimizi çok ısırıyor. Kavgacı kuşu kim alma?
Ama bu kalkıcı değil.
Değil. O çok akıllı bir kuş değil mi? Çok.
Ben bunu istiyorum.
Sen hangisini istiyorsun?
Bu yeşilli olanı.
Yeşilli olanı.
Ben de bunu.
Ama bu da çok tatlı. Ama ikisi de çok tatlı anneciğim.
Hayır.
O zaman şöyle yapalım çocuklar. Yeşilli kuş hem Muhammed'in kuşu hem Yusuf'un kuşu olsun.
Hayır.
Ama olmaz anneciğim. Paylaşmak zorundayız.
Hayır.
Ama herkes ayrı ayrı kuş alamayız ki. Bak iki tane almışız. Ama bu mor kuş da çok tatlı Yusuf. Neden istemiyorsun mor kuşu?
Hayır. Ben onu ama dokunmak istiyorum.
Tamam, dokunabilirsin. O şimdi yeni geldi ya. O yüzden alışamadı bize.
Hayır, ben ona dokunmak istiyorum ama istiyor.
Tamam, şöyle yaparız. Ben o bir iki gün dursun, bize alışsın, bizi sevsin, biz ona dokunabiliriz. Şu anda kavga ediyor bizle ama alışmadı bize. Bizi sevince bize dokunabilir.
Aa!
Anneciğim bağırma.
Önce ben bundan alacağım.
Tamam, o zaman şöyle yapalım mı?
Ben bunu testleyeceğim.
Tamam, kuşları değil.
Onu alacağım.
Evet, mor kuşu değiştirebiliriz.
Hayır olmaz.
Hayır, sadece Yusuf'unkini değiştireceğiz. Yeşil senin olacak, tamam mı?
Bunu da istemiyorum.
Yok yok. Yusuf geç bakalım yanına sen de bir. Yusuf bir parmağını uzat bakalım, ıstıracak mı seni? Ay yok, ıstırmıyorlar. Daha yeni geldiler ya. Yusuf bir git kuşun yanına. Çok tatlı ama kuşlarımız çocuklar.
Hop.
Biz kuşlarımızı çok sevdik.
Kapısını. Ama kayışı, bana kayışı.
Kapısını açma açma, kaçarsa oradan değil mi?
Ana burada da kapıcı var.
Evet, penceresi var. Bak çocuklara gösterelim. Gelin penceresini.
Burada.
Açalım. Bakın çocuklar, buradan penceresini açıyoruz.
Oraya pencere değil kapı.
Ay dur. Evet, kapısını açtık. Buradan güneş geliyor. Şu taraftan bakalım.
Hop.
Ay çok tatlı bunlar ya. Kapısını kapat, kapısını kapat. Uçarsa yakalayamayız.
Ben kapatacağım.
Tamam aç şimdi sen de aç, şimdi sen de kapat.
Anne
Kapısını kapat hadi.
Ama burada da bir şey var.
Kapat Yusuf kapısını. Yusuf kapısını kapat çabuk anneciğim, kaçmasın.
Ne koyayım elleyeyim mi?
Kuyruğunu elleyebilirsin tabii ki.
Elleyeceğim.
Ama elini ısırabilir.
Kapandı mı?
Biz kuşlarımızı çok sevdik çocuklar. Ama bizim kuşlarımızın ismi yok.
Takıldı mı bu? Takıldı. Bunun adı şey açtı mı belki?
Ne olsun anneciğim?
Muhammed Ali.
Muhammed Ali olsun. Senin isminden mi olsun? Yok, değişik bir isim bulalım biz kuşlarımıza. Ee, bak.
Acaba ne kapandı mı?
Bak bu mavinin ismi Maviş olabilir mi? Maviş güzel mi? Maviş nasıl? Muhammed. Muhammed.
Benimki mi?
Evet. Maviş olsun mu?
Evet.
Tamam. Muhammed'in kuşunun ismi Maviş olsun. Yusuf seninki ne olsun? Aa, birbirlerini ısırdılar galiba. <laughs> Ne yaptılar peki?
İstemediler kork. Ben, ben onu korkutuyorum, o yüzden korkuyorlar.
Yusuf senin kuşunun ismi ne olsun? Ne olsun anneciğim? <laughs>
Bundan aldım.
Yok, isim bulmamız lazım. Mavi. Bak Muhammed'in kuşunun ismi Maviş, tamam mı? Muhammed Maviş koydu. Biz ne koyalım ismini?
Ben de şey koyacağım.
Ne koyacağım? Gel şuraya gel de hem kamerada görün biraz hadi. Hem de isim bulalım. Şuraya geç karşıya.
Anne ama ben bakamıyorum. O zaman burada.
Evet sen de oradan bakabilirsin. Evet. Ne koyalım ismini?
Da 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 da.
Muhammed seninki Maviş oldu değil mi? Anneciğim yapma, suyu dökülür bak, su içemezler. Evet ne olsun ismi Yusuf? Sen de bir isim bul.
Şey açın.
Ne olsun? Ama bunlar çok tatlı.
Şimşek sakin açın.
Aa, Şimşek McQueen diye kuş mu olur ya? Ama Şimşek olabilir. Şimşek olsun mu bu kuşun ismi de?
İşte o şimşek.
Tamam. Yusuf'unki Şimşek, Muhammed'inki Maviş. Tamam mı?
Aa! Bak, Homo'ya benziyor maviş gibi. Anne o zaman bana da böyle iki tane al.
Maviş olsun. Ne alayım sana iki tane?
Bana bunlardan üç tane al.
Kuş mu? Ama nasıl besleyeceğiz o kadar kuşu?
Hadi üç tane.
Anneciğim yeter iki tane kuş. Biri senin, biri Yusuf'un olsun. Tamam mı?
Anne bu ne?
Bakamayız anneciğim.
Ya anne ben yeşilini istiyorum.
Sen de mi yeşil istiyorsun? Hmm.
İki tane olsun.
Tamam. Tamam öyle yapalım o zaman. İki, bir tane evet o, onu aa, dökeceksin anneciğim, hep suyunu döküyorsun ama öyle olmaz ki, rahatsız etmeyelim kuşları.
İki tane.
Biraz yemek yesinler. Tamam, karar verilmiştir.
Ama
Bak karar verilmiştir. Yusuf'un kuşu değişecek, yeşil olacak, tamam mı? Tamam.
ama iki tane olsun.
Muh Tamam. Muhammed'in kuşunun ismi Maviş. Yusuf'unkini de değiştirince karar veririz.
Aa, yemek oldu, yemek.
Yemek yiyor değil mi? Acıktı evet.
O zaman nerede Var yemek.
Onlar yiyemezler. Onlar pis olmuşlar. Sadece kutusundakini yiyebilirler.
Hayır, bu kutu değil.
Kafes. Evet, çok doğru söylüyor. Muhammed hepsini biliyor. Kafes orası çünkü. Kutu değil. Tamam. Şimdi kuşlarımızı tanıttık. Kuşlarımız çok tatlı. Seviyor muyuz kuşlarımızı?
Evet.
Evet. Bak güzel bakacak mıyız kuşlarımıza?
Anne açtı.
Tamam. Hadi ve arkadaşlarınıza görüşürüz yapın.
Ben
Bir de el sallayalım Muhammed. Görüşürüz çocuklar.
Anne bunu.